Evet, 2025-2026 MEBİ sorularının ikinci İşte tren raylarını biliyorsunuz. Belli bir mesafede hareket eder tren. Eğer kısalırsa tren kaza yapar. Başka ne olabilir? Yol şeritleri var arkadaşlar. Yol şeritleri. Yani çift yönlü bir yol düşündüğümüz zaman buradaki şeritler şuradaki şeritlerle birbirine paraleldir. Başka neler var arkadaşlar? Başka ne? Merdiven basamaklarını yazabiliriz. Merdiven basamakları, defter çizgilerini yazabiliriz. Biliyorsunuz ki defterimizin çizgileri var bu şekilde. Bu şekilde düz yazı defterimizin ya da kareli defteri fark etmez. Merdiven basamaklarımız var. Bu basamakların hepsini yazarsak buradan da tam puan almış oluruz. Bu şekilde ikinci soruyu bitirmiş olduk.